Evet, artık sezon başından bu yana beklemiş olduğumuz yarışa hoş geldiniz. İtalya Grand Prix'si Monza'dan herkese merhabalar. F1 23 Williams kariyerinde belki de sezon boyunca en kuvvetli olacağımız piste geçiş yapıyoruz. Videonun başında lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu gerçekten önemli. Son dönemdeki video aksaklıklarının farkındayım ama bu benden kaynaklı değildi. Bir nebze olsun bunu çözebildim. Onun detayına da geçeceğim ama onun öncesinde dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Bu konuda desteğiniz gerçekten önemli. Videoyu da beğenirseniz muhteşem olur. 1000 beğeni civarına gelirsek diğer bölümlerde olduğu gibi güzel olur ve yorumlar kısmına videonun başında sıralama turlarıyla yarışla ilgili tahminlerinizi bekliyorum. Çifte podyum yapabilir miyiz? Williams'ın en kuvvetli olabileceği hafta sonunda. Bu haftaya büyük güncellemeler geldi ve en hızlı 3. araç konumundayız. Bakalım bizleri neler bekliyor olacak İtalya'da, Monza'da takvimin en hızlı pisti konumunda. Bu nedenle 2020 ve 2018'de buradaki pol dereceleri tarihin en hızlı turları arasındaydı. Lewis Hamilton 2020 yılında W11 ile beraber muazzam bir tur atmıştı. Açıkçası şunu da eklemem gerekiyor, kimse yanlış anlamasın ama o araca ve Hamilton'ın pilotajını düşündüğümüzde daha iyi bir tur gelebilirdi. Yani Hamilton daha iyi bir tur atabilirdi. Bence o son turunu çok daha iyi bir noktaya çekebilirdi diye düşünüyorum açıkçası. Bu da benim kendi kişisel görüşüm. Gerçi yarışta birçok olay çıktı. Kırmızı bayrak nedeniyle Hamilton pite giremedi vesaire vesaire olaylar yaşandı ve Pierre Gasly kariyerindeki ilk galibiyete ulaştı. Brezilya 2019 sonrasında muhteşem bir an olmuştu AlphaTauri adına ve bu olayın 3 yıl önce olduğuna inanmak gerçekten zor. 2020 daha dün gibiydi. Zaman o kadar hızlı akıyor ki takip etmekte zorlanıyor insan. Evet, şimdi biz Q2'ye geçelim. Q2 seansındayız. Turumuzun sonlarında bakalım bize ne kadar bir derece gelecek. Sıralama turlarında bence şu anda tempomuz çok iyi değil. Onu da söylemem gerekiyor. Q1 ve Q2'de tam istediğim hissiyatı alamadım araç içerisinde. Şunu da belirteyim, Mercedes motorlu araçlar 351 kilometrenin üstüne çıkamıyormuş.
Okay, Alexander is behind.
Bunu da Belçika Spa videosunda bir arkadaşımız yazmıştı yorumlar kısmına. Onu da İtalya Monza'da tecrübe edebildik. Evet, şimdi pol kapışması için piste çıkıyoruz. Bakalım Monza'da sezonun ikinci polü gelecek mi? Spa'da ilk polümüz gelmişti. Bu haftada pol alabilirsek iyi olur ama pol alamasak bile yarışta mutlaka fırsatlar karşımıza çıkacaktır. Burası Monza. Her daim fırsat olacaktır karşımızda.
2008 yılında burada yoğun yağmur altında Sebastian Vettel kariyerindeki ilk galibiyete, podyuma ve pole ulaşmıştı. Yani o dönemki şartları düşündüğümüzde, Toro Rosso'nun hızını düşündüğümüzde şu an bile bu olayın yeterince hakkının verildiğini düşünmüyorum. Çaylak bir pilotsunuz ve inanılmaz bir yağmur var. Altınızdaki araç Toro Rosso. Her ne olursa olsun bunu başarmak ve hata yapmadan yarışı kontrol etmek olağanüstü bir başarı. Evet, şimdi Q3 seansındaki ikinci turumuzdayız. İlk turumuzda çok fazla hatamız vardı. Şimdi Monza'nın tadını çıkartalım. Williams'la beraber bakalım kaçıncı sıraya çıkacağız. Son virajı dönüyoruz. Parabolika'dayız. İlk sektörde en iyi dereceyi kaydettik. Bakalım kaçıncı sıraya çıkacağız ve 4. sıradayız geçici olarak. Bu bizim için yeterli olur burada kalabilirsek.
Complete. Let's review our top three today.
Maalesef sıralama seansının sonunda 10.
Hamilton, Russell, and Max Verstappen.
olduğumuzu görüyoruz ve bu sezondaki en ilginç anlardan birisi.
With qualifying wrapped up now, we have our grid lineup for the big race tomorrow at the Italian Grand Prix.
İyi bir tur attığımı düşünüyorum ama demek ki rakiplerimiz daha iyi bir konumdaymış. Albon 6. sıradan start alacak. Neyse ki yarış uzun, önümüzde fırsatlar olacaktır. Monza'da yağmur beklentisi yok.
Top speeds reaching 215 miles per hour.
Her şey yerli yerinde görünüyor şu anda.
Only a few places can challenge Monza's crown as the fastest track in Formula One.
Herhangi bir sıkıntı yok Monza için. Sezon başından bu yana bu yarışı bekliyoruz ama şu anda istediğimiz şekilde başlayamadık ne yazık ki.
Hard braking zones going into the three chicanes make up the majority. Have Verstappen, Leclerc, Sainz, Albon, Gasly, Norris, Perez, Ocon, Fernando Alonso, Bottas, Zhou, Tsunoda, Magnussen, Stroll, Hulkenberg, De Vries, and Oscar Piastri.
Grid'e baktığımızda Mercedesler ilk çizgiyi kapatmış. Sonrasında Verstappen ve Leclerc, Sainz Albon ikilisi, Pierre Gasly 7. sırada, 8 Lando Norris 9. ve 10. sırada start alacağız Perez'le beraber. Sergio Perez de aracın altında kalan bir performans göstermiş diyebiliriz. Ama Mercedesler beklediğimden iyiydi. Bana laflarımı yedirdiler açıkçası.
With preparation development work that goes on with these cars between the Grand Prix, you've been both a test driver and a race driver.
Ben Monza'da Mercedes'in olabileceğini düşünsem de asıl rakibimiz Red Bull olur. Yine de biraz temkinli olmamız gerekiyor diyordum.
What differences are there in the way that you approach those roles?
Mercedes direkt olarak ilk çizgiyi kapatmış.
It's an interesting question. They're two very different
Perez'le birlikte son sıradan yükselme hedefine sahibiz. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Monza'da daha öncesinde harika yarışlarımız oldu. Benim açıkçası favori yarışım 2021 Audi kariyerindeki ikinci sezon Rosberg'le temasımızdı.
The formation lap gets underway and every driver will be looking to settle in for the race ahead, making sure that their car is ready for battle once the lights go out.
Gerçekten inanılmaz bir yarıştı. Umarım bugün de benzer bir yarış görebiliriz. Ön bölümde sert ve mediumları seçenler var. Arka tarafta soft lastikleri seçenler olmuş.
Points in today's race, with final communications being done with their race engineers, ensuring the planned strategies are all in place.
Biz yarışa orta hamurla başlayacağız. Tifosi'nin önündeyiz. Ferrari'nin kendi evinde. 5 kırmızı ışık hazır ve yarışa start veriyoruz. Sergio Perez yerini koruyacak gibi kalkmış olsa da sonradan onu geçiyoruz. Ön bölümde Lando Norris Pierre Gasly'ye karşı geliyor. Carlos Sainz'e karşı içeriye doğru geçeceğiz. Ön bölümde Charles Leclerc var. Alex Albon podyuma çıkmak için uğraşıyor. Max Verstappen'in peşinde kendisi. Haydi Albon. Albon şu anda Verstappen'i geçerek podyum basamağına çıktı. Williams dönemine hoş geldiniz bayanlar ve baylar. Williams dönemindeyiz. Artık Williams çağına başlayacağız. Sıralama turlarında geride kalsak da yarışa fırtına gibi bir başlangıç yapıyoruz. Önümüzde 19 tur var. Bu yarışı kazanmamak için hiçbir sebebimiz yok. Şu anda lastik avantajı olacak elimizde hem Verstappen'e hem de Albon'a karşı. İkinci DRS düzlüğüne çıkıyoruz ama DRS kapalı biliyorsunuz. Verstappen'in Albon'u geçmesi kolay olmayacak. Williams'ın düzlük hızını zaten sezon başından bu yana defalarca her yerde gördük. Monaco'da bile etkisini gördük diyebiliriz. Max Verstappen'e karşı arayı kapatıyoruz. Santim santim yaklaşıyoruz. Daha birinci turu tamamlamadan Hollandalı dünya şampiyonunu sıkıştırıyoruz. Son virajda parabolikayı döneceğiz. Verstappen içeride, biz dışarıdayız. Atağı gerçekleştiremedik ama hava koridoruyla beraber geleceğiz. Russell en hızlı dereceyi kaydetti. Şimdi hava koridoruyla beraber geliyoruz ve Max Verstappen'i dışarıdan geçecek gibiyiz ama pes etmedi. Lastik lastiğe mücadelemiz var. Biraz daha erken fren yapmak durumunda kaldım çünkü ön bölümdeki Albon'a çarpmak istemeyiz ve Verstappen'i geçiyoruz. Williams'lar 3 ve 4. Önümüzdeki Mercedes'ler umarım takım içi mücadele yaşarlar. Daha öncesinde gördüğümüz üzere Monaco'da vesaire bunu görmüştük. Benzer bir olayın olmasını istiyorum. İlk sektörde en iyi dereceyi yakaladık ve Albon'un peşindeyiz. Alex Albon, o da bize göre yavaş kalacaktır muhtemelen çünkü lastik farkı var.
Üçüncü tura gidiyoruz ve Albon'u muhtemelen start finish düzlüğünde geçeceğiz. Normal şartlar altında çok direnmemesi gerekir. Hem puan farkı var hem de lastik avantajımız var. Hamilton en iyi dereceyi kaydetti. Alex Albon'un hava koridorundayız.
Okay, DRS will be enabled this lap.
DRS açıldı.
You can use it when you're within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
Albon'a karşı içeriden kendimizi gösteriyoruz ve Williams'larda pozisyon değişikliğini göreceğiz. Biraz geç frenaj yaptı ama Albon'u geçiyoruz. ERS açık kaldı bu arada viraja girerken, neyse ki bir sıkıntı çıkmadı. Russell'la Hamilton arasında mücadele var. O kadar yakınlar ki sürekli sıralamanın değiştiğini görüyoruz. Şimdi birinci sektör sonunda Lewis Hamilton takım arkadaşına geçiliyor bu şekilde. Mercedes'teki iç mücadele bize bayağı bir yardımcı oldu. Farkı bir saniye civarında çekebildik. DRS alabildik mi? Maalesef DRS alamadık. Bu güzel olmadı. Artık sonraki düzlüğü vesaire bekleyeceğiz. Parabolika'yı dönüyoruz. Son virajı dönüyoruz ve sırada Lewis Hamilton var. Hamilton atağa kalkıyor Russell'a karşı. Şimdi iki Mercedes'in takım içi çekişmesini göreceğiz. Hava koridoru ve DRS etkisiyle hiç zorlanmadan öne doğru geçti. 7 kez dünya şampiyonu. Russell daha öncesinde Brezilya'da kariyerindeki ilk galibiyeti almıştı geçen yıl biliyorsunuz. Ve Mercedes'te iç mücadele olur düşüncesi varken Russell yarışı o kadar soğukkanlı ve güzel bir şekilde idare etti derken Hamilton dışarıya doğru uçuyor ve yarış galibiyeti konusunda ciddi bir hasar alıyor kendisi. Bakalım ne yapmış? Burada blokaj var ve Ascari şikanında dışarıya doğru uçuyor Sir Lewis Hamilton. Mercedes için kabus gibi bir an ve güvenlik aracı geldi. Hemen pite dalacağız. Güvenlik aracı periyodunun en kötü 3 tur süreceğini düşünürsek yarışın sonuna kadar sert lastikleri idare edebiliriz.
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap. Right, drop your speed. Our delta's too low and we're going to risk a penalty.
Bir sıkıntı olmayacaktır.
Slow your pace immediately.
Arka tarafta Perez ve Albon da pite geliyor. Lando Norris önde. Alonso pite geldi. Verstappen pitte. Zhou pite girmeyen diğer bir isim, söz Williams mekanikerlerinde olacak.
Alexander's coming in for his stop now.
Albon bayağı bir vakit kaybedebilir ama maalesef yapabileceğimiz bir şey yok. Evet, umarım Perez'e geçilmez Albon.
Okay, let's go now. Come on. That was a fantastic stop.
Çünkü podyum şansı var bugün.
Faster than we were expecting.
Bunun için kırılma noktası olabilir bu yarış ve Perez'in önünde yarışa dönüyor. Vakit kaybetti ama yine de Perez'in önünde olması güzel. Düzlükler bol olduğu için Williams'ın Red Bull'la mücadelesinde Albon'u da görüyoruz. Ön bölümde bu arada güvenlik aracı periyodunda diğer isimler pite giriyor. İlginç bir biçimde bir tur daha geç pite geldiler. Normalde pit yolunda iğne atsanız yere düşmeyecek bir konum olması gerekirdi. Fakat yapay zeka garip bir tercih yaptı. 7. turda güvenlik aracı içeri girecek. Daha doğrusu 6. turun sonunda Lewis Hamilton'ı bakalım geçebilecek miyiz?
Nefesleri tutmuş durumdayız. İtalya Monza'da yarış tekrar başlayacak ve Hamilton pite doğru yöneldi. Piastri çok yavaş kaldı. Onu da geçmek zorunda kaldık. İllegal geçiş nedeniyle Piastri'ye yerimizi geri veriyoruz.
Okay, mate, that was an illegal manoeuvre. You've got to cede that position or we'll receive a penalty.
Max Verstappen gümbür gümbür geliyor. Lastik avantajı olacak mediumlara sahip. Şimdi Piastri'yi geçmemiz gerek. Birinci sektör sonunda en kötü ihtimalle. Burada geçebilir miyiz bilmiyorum ama yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Sanırım bir geçiş şansımız olmayacak. İkinci DRS düzlüğünü veya start finish düzlüğünü bekleyebiliriz.
Let's use overtake and burn off some of this energy.
Birinci sektör sonunda içeriden geldi Red Bull pilotu Verstappen. Ön bölümde Carlos Sainz ikinci sırada ve Russell pite girmemiş. Russell'ın yarışı bitti. Yani buradan puan alırsa bayağı şaşırırım açıkçası. Çünkü güvenlik aracı periyodu arkasında pite girmek hiç vakit kaybettirmezken o normal şartlar altında neredeyse 25 saniye 20 saniye vakit kaybedecek. Bu arada Piastri'yi yakın şekilde takip ediyoruz. Start finish düzlüğü öncesinde arka düzlükte geçeceğiz. McLaren ve Williams'ın kapışmasını görüyoruz. İki İngiliz takım, iki eski ezeli rakip diyebiliriz. Şimdi son virajda içeriden geliyoruz ve arka tarafta Alex Albon da Perez'i geçmeye uğraşıyor.
Good job. Nice overtake.
Şimdi ikili bir mücadele göreceğiz. Piastri ve Verstappen kovalıyor. Biz kaçıyoruz. Aracımızı ortaladık. Hem içeriden hem de dışarıdan atak göreceğiz. İki rakibe karşı olabildiğince boşluk bırakıyorum. Verstappen dışarıdan geldi ve Max Verstappen'e karşı yerimizi koruyoruz. Perez de Piastri'yi avlamış oldu. Yarışın bitimine 11 tur kala 3. sıradayız ama yarışın teorik olarak lideriyiz. Tabii Verstappen'den kurtulabilirsek, çünkü yarış galibiyeti için en büyük tehdit kendisi olacak bizim için.
Okay, gap ahead is 2.4 seconds.
Şimdi Lesmo virajlarına doğru gidiyoruz ve sert lastiklerde hissiyat o kadar da kötü değil bu arada. Birkaç tur sonrasında tempo oturunca orta hamurlu Verstappen'e karşı koyabilecek bir hızımız olur bence. Bunu düşünüyorum açıkçası. Sıralama turlarına göre bambaşka bir hız var pist üzerinde. Sergio Perez Verstappen'e karşı atağa kalktı ve Perez Verstappen'i geçiyor. İkinci sektör sonunda takım içi mücadele bize yardımcı oldu. Sergio Perez Pilotlar Şampiyonası'nda lider. Yani atak yapmak için sebepleri var. Şu aşamada ve derken Alex Albon da kapışmaya dahil oldu. Ama sonrasında Verstappen yerini geri aldı.
The stewards have now enabled DRS.
DRS açıldı. Artık eğlenceyi görün siz.
DRS is now online.
Artık bu saatten sonra her turda, her virajda bir mücadele göreceğiz. Arka bölümde dörtlü bir çekişme var. Arka tarafta Alpine pilotu Pierre Gasly bu hava koridoru festivaline dahil oldu. 10. tura gidiyoruz ve bu kez Alex Albon Sergio Perez'i geçecek gibi son virajda dış taraftan tutunabilirse Sergio Perez'i geçecek ve Williams'la beraber diğer pilotumuz da Alex Albon da podyum basamağında şu aşamada Verstappen'in DRS mesafesinde onu da geçecek. İkinci sıraya yükselmek üzere ve Williams'ın dublesi var karşımızda. Bu şekilde yarışı tamamlayabilirsek muazzam olacak derken Max Verstappen içeriye resmen kamikaze gibi daldı ve yerini geri almak üzere tekrar ikinci sıraya yükseldi. Çok agresif bir atak görüyoruz. Hollandalı dünya şampiyonundan Williams'ların dublesini bozdu. Planlarımız bozuldu. Carlos Sainz'in DRS mesafesindeyiz. Şimdi Ascari şikanı sonrasında arka düzlükte Alex Albon ERS yardımıyla beraber Verstappen'e tekrar karşı koyuyor. Son virajda öne doğru geçmeyi başardı ama DRS etkisiyle start finish düzlüğünde tekrar geçilebilir. Konuk oluyoruz bu mücadeleye. DRS'yi açıyor Max Verstappen ve çok kolay bir geçiş. Hiç zorlanmadı. İki kez dünya şampiyonu, aslında 3 kez bile diyebiliriz. 2023 sezonunu tüm yarışları ikinci sırada bitirse de şampiyonluğu garantiledi kendisi. Bu arada yarışın bitimine 8 tur kaldı ama Russell ve Sainz ikilisi henüz pite girmedi. Bence şu ana kadarki yarışı düşündüğümüzde 1000 beğeniyi ve aboneliği kesinlikle hak ettik. Bu sezon böyleyse gelecek sezon nasıl olur tahmin edemiyorum. Onun için kaçırmamak adına abone olmayı unutmayın. İkinci DRS düzlüğünde fark 0.6 saniye. Bilerek geçmedim. Çünkü DRS alalım ve start finish düzlüğünde DRS yardımıyla bir bakalım, en hızlı tur denemesinde bulunalım diye düşünüyorum. O yüzden geçiş yapmadım ama şimdi geçeceğim. Yaklaşıyoruz. Artık bu turdan itibaren pite girmeleri gerekiyor. Güvenlik aracı ve kırmızı bayrak beklediler sanırım ama o gelmeyecek gibi. Şu aşamada hava koridoru ve DRS yardımı olacak derken Sainz pite doğru yöneldi. Russell da aynı şekilde pitte ve Williams'la Belçika Spa sonrasında tekrar lideriz. Albon podyumda ikinci sıraya çıktı. Verstappen'i geçerek. Williams'ın dublesi var karşımızda. Umarım bu şekilde bu yarışı bitirebiliriz. 1 ve 3 olarak bitirsek de güzel olur ama 1 ve 2 olarak bitirmek bizim için inanılmaz. Kelimelere dökemeyeceğimiz bir başarı olur. Şimdi bakalım bir en hızlı tur denemesinde bulunalım.
Evet, maalesef dereceyi geliştiremedik. İkinci ve üçüncü sektörde yavaş kaldık ve 6 saniyelik bir fark var. Yarışın bitimine 6 tur kala. Verstappen'den karşı atak var. Bırakmadı Alex Albon'un peşini. Albon geçildi şimdi. Arka bölümde bu arada resmen dörtlü bir kapışma var pist üzerinde. Şimdi 14. tura gidiyoruz. DRS alacak isim bu kez Alex Albon ve fark yarım saniye. DRS için oldukça büyük bir fayda, avantaj sağlayacak kendisine. DRS'yi açıyoruz Alex Albon'la birlikte ve bir kez daha Williams Red Bull mücadelesinde galip ayrılan taraf oluyoruz Albon'la. Şimdi 15. tura gidiyoruz. Önümüzde yarışın bitimine 4 tur kaldı. 15'e girdiğimizi düşünürsek henüz girmedik ama Alex Albon'la Verstappen halen daha mücadele ediyorlar. İki eski takım arkadaşı. Bu isimleri Red Bull döneminde takım arkadaşı olarak görmüştük. İki araçta da DRS yok. İlginç gerçekten. Yapay zeka bazen DRS belirlenme bölgesinde çok yakın olduğunda böyle hamleler yapabiliyor. Son anda içeriği açmış oldu. Güzel olmadı bu. Aracı ortalamıştı. Ne güzel Alex Albon. Son tura gidiyoruz. Alex Albon tekrar Verstappen'i geçebilirse muhteşem olur ama biraz zor görünüyor. Şimdi son turda İtalya Grand Prix'si Monza'nın tadını çıkartalım.
Okay, mate, this is the final lap of the race.
Zafer turunun tadını çıkartıyoruz.
Final lap.
Son virajı dönüyoruz. Son iki yarışta puan bile alamadık. Zor günler geçirdik ama İtalya Monza'yı kimseye vermiyoruz. Damalı bayrağı birinci sırada görerek Williams'la 1 ve 3 olarak podyum yapıyoruz.
They can be immensely proud of.
Hem galibiyet hem podyum. Muhteşem bir hafta sonu. Sezon başından bu yana en iyi yarışımızı geride bıraktık.
What do you think it was today, Ant, that gave them the edge over the competition?
Takım olarak getirdiğimiz güncellemeler çalıştı.
I think you'll chalk this one up to a deft touch on the brake pedal.
İtalya'dan Singapur'a yüksek bir moralle gideceğiz.
That's allowed them to challenge down the inside into the braking zones, and ultimately, if you do that often enough, you end up winning the race.
Sonraki yarış Singapur bizim için önemli olacak.
It was great to watch as well, though, wasn't it?
Aracın ne kadar geliştiğini görebilmemiz açısından.
Comes your top three making their way down to the podium for what can only be described as a fantastic day for Formula One.
Ve işte podyum 1 ve 3 Williams'lara ait.
It's the Drivers' Championship.
Bence günün pilotu olmayı hak ettik açıkçası ama Tsunoda'yı günün pilotu yapmışlar.
Some amazing talent out on the track today. But Anthony, who would you pick as your driver of the day?
7. bitirmiş.
It's time to check out the Constructors' standings.
Takımlar şampiyonasında ne durumdayız? Pilotlarda 6. sıradayız ve Sainz'i geride bıraktık.
And pulling further ahead in the standings, it's Red Bull.
Takımlar şampiyonasında da Ferrari'ye göre çok büyük bir fark var.
Meanwhile, AlphaTauri's strong weekend allows them to continue their march up the table.
Aslında geçmek isterdim kendilerine. Böylelikle muhteşem bir kariyer modu videosunun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bence bu galibiyet ve podyum için 1000 beğeniyi hak ettik. Abone olursanız da çok sevinirim. Desteğiniz önemli. Yorumlarda yarışla ilgili fikirlerinizi bekliyorum. Beni sosyal medyadan, Instagram ve Twitter'dan, Twitch'ten de takip edebilirsiniz. Discord sunucumuz da mevcut. Sonraki videolarda görüşmek üzere. F1 ile kalın.